Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün iğneden tığa çok şık ve çok güzel bir modelin inşallah anlatımını yapacağım sizlere. Modelimizi beyaz yazma üzerine şöyle yeşil tığ battı yaptım. İstediğim renklerden koyabileyim diye. Bunun kenarındaki tığ battılar da ikişer zincirden çekilmiş tığ battılar. Renklerimiz de burada zaten. Şuradan hemen tığımı göstereyim. Bakın 21 numara tığ kullanıyorum. 22 numara tığ kullansanız da iyi olur. Bu gibi örneklerde zinciri sıkı çekmemiz için 21 ve ya da 22 numara tığ daha hoş oluyor. 20 numarayla zincirler o kadar sıkı çekilmiyor. 20 numara daha kalın uçlu tığlarla yani. Burada iki tane aparat kullanıyorum. Bir kulak çubuğu, biri küçük boy meyve suyunun pipetini kullanacağım. Şöyle her evde bulunabilecek aparatlar. Şimdi şuradan hemen örneğimizi gösterelim ve inşallah yapımına geçelim. Bakın örneğimiz bu şekilde. Bu bir iğne oyasıydı. Ben böyle tığa çevirdim. Kullanılabilir, yapılabilir. Kolay bir oya oldu bence. Çok da şık durdu. Farklı bir oya, iğneden tığa farklı ve güzel bir oya. Şimdi şuradan hemen yapımına geçelim. Şu aradaki çimleri 21 tane yaptım ben. Şimdi burada şöyle yapalım. Şurada 19 çimim var. Klasik her zaman yaptığım çim. Başına bir kez sarıyorum. Batıyorum. Bir kere de çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve arkasından batıyorum. Bu şekilde. Şimdi başına bir kez sardım. Buradan battım. 1, önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkardım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip dönüyorum ve buradaki çimin üzerinden batıyorum. Tekrar bir zincir çekerek dönüyorum. Başına sarıp bakın buraya yuva yaptık. Bu yuvanın içerisine batarak 2, 2 çıkarıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Buradaki yapmış olduğum küçük kısa dolgunun arkasından şöyle batıyorum. Şimdi 1, 2 tane sarıyorum başına ve aynı yuvaya batıyorum. Tekrar ikişer ikişer şöyle çıkarıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincirimi çekip buradaki dolgunun arkasından tığımı batıyorum. 2 oldu. 1, 2, 3 defa sarıyorum başına. Tekrar ikişer ikişer çıkarıyorum.
1 2 3 4 defa sardım. Şimdi 1 2 3 4 5 defa sarıyorum. 1 2 3 4 5 6 defa sarıyorum. Tekrar 4 zincirimi çekiyorum. Buradan batarak 1 2 3 4 5 6 7 8 9 şöyle 10, bir tane daha yapayım, 11, 11 tane sık iğne yapıp hemen dibinden tığımı batıyorum. Dibinden battıktan sonra şuradan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 tane zincir çektim. 21 zinciri çekip hemen dip kısmından şöyle batıyorum. Battıktan sonra bakın şuradaki dolgundan batıyorum. Buraya bunu yapıp bırakıyorum. Şimdi başına bir kez sardım. Bir kere de çıkardım. 4 zincir çekiyorum. Buraya 1 2 3 4 tane çim yaptım.
4 tane çim yaptıktan sonra bakın 1 2 3 4 başına bir kez sarıyorum. Sıradaki tığ battıya batarak önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkarıyorum. Çıkardıktan sonra dönüyorum. Şimdi burayı bakın. Buradan şöyle bir zincirimi çekiyorum. Başına sarıp şuradaki çimin üzerinden batıp önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkarıyorum. Buradan bir zinciri çekiyorum, başına sarıyorum. Bu aradaki yapmış olduğum boşluğa tekrar bir tane yaprak yapacağım. Batıyorum. 2, 2 çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve tekrar arkasından batıyorum. Başını iki defa sardım. Buradaki boşluğun içerisine batarak 2, 2, 2 çıkardım. Şimdi şuraya yaptığım yaprağın aynısından bir de buraya yaptığım boşluğun içerisine bakın yapacağım ve döneceğim. Evet, bakın buradaki boşluğun içerisine bir yaprak daha yaptım. Bu yaprağı yaptıktan sonra aynı yere tekrar tığımı batıyorum, kapatıyorum. Buraya tekrar bir tane daha batacağım ve kapatacağım. Buradan şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyorum. Bakın 9 zincir çekip hemen karşı taraftakinin şöyle ortasından tığımı batıyorum. Tığımı battıktan sonra buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zinciri çektim ve dönüyorum. Hatta buraya 7 de çekebiliriz. 7 zincir çektim. Şunlar çünkü küçük oldu yaptıklarım. Yaparken zorlandım biraz. Şu dip kısmından tığımı battım. Tam dibinden battım bakın. Battıktan sonra buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Tekrar 9 zincirimi çekip şuradan batmıyorum bakın. Şuradaki sık iğneden batmıyorum. Bunun tam dibinden batacağım. Şöyle tam dibinden batıyorum. Bir de şöyle içinden çıkaracağım bakın. Çıkardım ve bu şekilde de kapattım. Tam dibine battım. Şuradaki zincirinizi bakın sayılarını ona göre yapın. Buradan tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekiyorum. 5 6, 7 çekeyim. Şöyle şuraya gelmesin. 7 zincir çektim. Tekrar şu yaprağın dibinden tığımı battım. Tekrar bakın buradan buradaki dolgunun üzerine bu şekilde indik. Aynı birebir karşıdaki gibi buraya da bakın bir yaprak yaptık. Yaptıktan sonra tekrar başına sarıyorum. Sıradakine geçiyorum. Bir kere de çıkarıp 1, 2, 3, 4 zincir çekip arkasından batıyorum. Şu çimlerimi birkaç tane daha yapayım, döneyim sizlere. Birkaç tane daha çim yaparak yaprağımı tamamladım. Şimdi buradan bakın ipimi tığıma sabitledim. Sabitledikten sonra şuradaki yuvanın içerisine tığımı batıyorum. Bunu biraz kenara doğru batarsanız daha iyi olur. Hep bir yana yığılma olmasın. Çıkardıktan sonra düzeltiliyor da pipet çıkardıktan sonra şöyle yaparken de yine de dikkat edin. Kenardan batmaya çalışın. Evet. Pardon, bunun iç modelimizin ortasını tamamladık. Bu şekilde. Şimdi buradan şu ortaya çektiğimiz zincirin şu kenar kısmından batacağım. Şöyle kenardan batmaya çalışıyorum ki bir yere yığılma yapmasın diye. Düzeltiliyor da pipet çıktıktan sonra yine de gerek yok. Yine de düzgün yapalım. Şöyle bir zincir çekeyim. Bunu buraya sabitleyeyim. Bir zincirle sabitledikten sonra ilmeğimi uzatıyorum ve pipet buraya takıyorum. Bir tane ilmek yaptım. Şöyle bir, iki zincir çekiyorum. İkinciyi yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum. Üçüncüyü yaptım. Buraya 9 tane olana kadar devam ettiriyorum ilmeğimi. Buraya 9 tane ilmeğimi yaptıktan sonra buradan hemen giriyorum. 1, 2 zincir çekip şuradan kesiyorum. Hemen ve dibini yapacağım. Buradan çıkarıyorum. Toplamda şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane buraya ilmek yaptık. Bunu çıkardıktan sonra şuraları dağıtarak ortalaya tam dengeleyin ortasına. Şimdi üst pırpırlarını yapalım. İpimi tığıma sabitledim. Buradaki ilmeğimden tığımı batıyorum. Kapatıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Sıradakine batıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Sıradakine batıyorum.
İkişer zincir çekerek battıktan sonra buraya 1, 2, 3, 4 zincir çekerek hemen buradan dönüyorum ve şu ara kısmından tekrar tığımı batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum bu kez. Sıra sıra yine aralara şöyle üçer zincir çekerek batıyorum. Evet, kenara gelene kadar üçer zincir çekerek battım. Şimdi tekrar 1, 2, 3 zincir çekip kenar kısmından şöyle bir kere daha batıyorum. Bir zincir çekerek dönüyorum. Buradaki yuvanın içerisine tığımı batıp bir zincir çekiyorum ve ipimi uzatıyorum. Hemen buradan kulak çubuğumuzu alıyoruz. Buraya bir tane yaptım. Aynı yere battım. 1, 2 zincir çekiyorum. İkinciyi yaptım. Aynı yere battım. 2 zincir çekiyorum ve üçüncüyü yapıyorum. Bakın. Her bir zincirin içerisine üçer tane yapacağız. Sıradakine giriyorum. Tığımla batıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum ve tepesine takıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Tepesine takıyorum. 2 zincirimi çekerek üçüncü ilmeğimi de aldım. Yani her şuradaki zincirin içerisinde üçer tane ilmek alıp dönüyorum. Hepsinin içerisine üçer tane pırpır yaptım. Şimdi buradan kulak çubuğunu çıkarıyorum ve bunu bu şekilde etrafına dağıtıyorum. Bunu bu şekilde bıraksanız da olur. Bu şekilde bırakmazsanız da şöyle tığıyla yukarı yukarı çekerek birazcık daha uzatabilirsiniz şuradaki pırpırları. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Şu pırpırları düzelteyim ve döneyim. Evet, biraz pırpırları tığıyla düzelttim ben. Bakın motifimiz bu şekilde gayet kolay ve hoş. Bakın ütüsüz bir model, kalıp gibi. Şunu da şu şekilde göstereyim. Şimdiki yaptığımızda bu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.